Ay çok zenginim be.
Ay çok fakirim ya. Of. E bir zengin olsaydım ne olur ki? Sadece bir, bir ondan da bir elma, bir kürek.
Şurada birazcık evimde koşturayım bari.
Oğlum ya.
Koş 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 koş. Haydar, ne yapıyorsun? Nöbe nöbetçi misin? Av av. Tamam, kimse gelmedi mi? Tamam.
Aa, yeni biri taşınmış.
Efendim, biri geldi. Kimmiş lan o? Korkusuzca kapıma mı geldin? Ne istiyorsun?
Elmas bir.
Ulan ben sana elmas verir miyim? Git lan.
Oh, oh, oh.
Lan benim köpeğimi sen seslendiremezsin. Gel lan buraya. Neyse.
Sandığım, sandığıma bak ne kadar şey var. Bu kebasamike.
Bakayım neler var. Ezik.
Ramazan amca kaç liraymış bir bak. Ramazan ne?
Ramazan'ı ben seslendiriyorum lan. Dur sana acıdım, yine de yedi tane elmas veriyorum. Allah değişik. Efendim onu niye verdiniz? Sana ne lan? Vallahi vururum ananın çatına.
Alo Ramazan amca, şu şeyler kaç lira? Em, şu Tamam. Şu altmış dört elmas kaç lira?
Onlar altmış dört elmas yavrum.
Ne? O zaman altmış dört zümrüt.
altmış dört zümrüt onlarda.
Hmm. Peki şu su kovası?
O, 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 iki elmas.
İki mi? Peki şu tohumlar?
O tohumların hepsi bir elmas.
He? Şey, şu çitler?
Hangisi, beyaz mı kahverengi mi?
İkisi de.
İkisinin toplamı İkisinin toplamı ee, şey otuz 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 bir otuz bir lira. otuz bir elmas.
He. Ben o zaman şu tohumları alıyorum. Bir elmastı değil mi?
Evet, hepsi bir elmas.
Tamam.
Oraya niye koydun? O sandığa koymayacaktın salak.
He. He.
Adam ne diyor salak fakir. Bu da fa bu da fa bu da fakir olduğu için amma salak.
Tamam, koydum.
Ramazan. Efendim. Ee, dur bir şeyler alacaktım da.
yedi tane elmas kaç lira? yedi lira. Tamam, yedi tane elması alıyorum. Şunları bırakayım. Ve şuradan yedi tane. yedi tane elmas vardı. yedi tane elmasımı bıraktım.
Ya bu nasıl bir oyun ya?
yedi tane elmas alıyorum.
Çok iğrenç. Yeni yükledim telefonuma ama birazcık güzele benziyor. Ya da oynamaya.
Ee, Ramazan, bir tane altın elma ne kadar? Bir tane altın elma ee, şey e, bir tane altın elma e, zengin zengin
Crafting table. Kılıç mı yapsam? Hmm. Bir sürü kılıç var.
ta, zengin sen,
Yeterli. Üç üç. İyi. İyi.
senin çenen doğruya gelene kadar ben birazcık para alayım.
İyi. Oha.
Bir tanesi bir, bir tanesi bir, bir tane böyle altın elma şey yirmi yirmi elmas e, e,
<laughs>
e, tamam yanlış aldım lan. Bırakıyorum. yirmi elmas çok ama da pahalıymış lan.
Oh.
Sen benim köpeğime göz mü dikiyorsun lan? Git lan, uzaklaş evimden.
Ah, tamam tamam tamam. Koruyuculuk bir, üç, dört. Neyse.
Şu büyülü altın elmamı da chest'ime bırakayım ya.
Oğlum,
Ha, iyi, çok zenginim. Köpek, köpek, kemik.
oğlum bu ne?
Kemik.
Geliş.
Ayakta dur. Gel buraya köpek. Gel. Gel. Küçük küçük küçük.
Ramazan.
Köpek.
Ramazan. Şu su kaç liraydı şu su?
Köpek gel. O su şey beş lira.
Beş. Tamam geliyorum.
Bak köpeğim, şuna saldır. Bak vurdum. Ona saldır. Bak bak bana saldırıyor. Saldır. Lan sen benim köpeğime mi vuruyorsun? Pislik kafa. Gel köpeğim gel, sana birazcık et verelim. Sana birazcık et verelim.
Koydum sandığa.
Be!
Koydum sandığa.
Tamam ya, o zaman yürü git, defol git, siktir git.
Kim bana vuruyor?
Lan köpek! Yapma. Ananı. Köpek. Köpek ne yaptın? Asker köpek.
Burada.
Gel buraya.
Neyse.
Gel gel. Küçük küçük küçük. Gel. Gel bir daha.
Koşuyorum ben.
Bir daha da fakir öyle davranma, tamam mı? Yoksa seni öldürürüm. Akşam yemeğimle yerim seni. Um,
Oğlum ben niye?
um, et ister misin? Al. Canını doldurayım.
Neyse.
Canım full doldu.
Hmm. Hmm.
Ne yapıyorsun fakir?
Fakir mi? Bana fakir mi dedin lan?
Dur yanlışlıkla oldu.
Kafana vururum ha.
İsmi, ismimizi karıştırdım.
Salak herif. Çok acıktım ya. Şu domuz domuz eti mi? Neyse. Şuradan ne kadar alayım tavşan eti? otuz bir tane tavşan eti alayım. Hatta bir tanesi yiyeceğim için otuz iki tane alayım. Bunu yiyince otuz bir olacak. Tamam. otuz bir tane tavşan etim var. La otuz bire mi özenmişsin sen? Ne yapıyorsun? Deli manyak, salak, gerizekalı mal. Bir... Söylenecek başka küfür bulamadım. Dur sana yardım edeyim. Edemedim. Bana geldi. Al şifa olsun suyuna. Ramazan otuz bir tane. Git lan dükkanımdan. Seni şunu vururum, mahvederim. La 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 la. Ne yapıyorsun?
Koyayım.
Ha. Ramazan, gözlerini bir kapatsana. Tamam kapattım. Çal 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 çal. Ne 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 ne. Açabilirsin. Tamam açtım. Ramazan da sandıklarına hiç bakmıyor ha. <laughs>
Oğlum benim bir tane de kova geldi.
Oo,
Bir tane kovam vardı.
tam altmış dört tane altın elmam var. Çok güçlüyüm. Herkesi yenebilirim. Seni bile, seni bile.
Hmm.
Çıldırdım. Fakir çıldırdım, yardım et. Çıldırdım. Çıldırdım, çıldırdım, çıldırdım. Ne yapıyorsun lan gerizekalı? Sensin gerizekalı, aptal. Vururum sana bir tane şöyle. Bir tane daha vururum. Ah. En iyisi fakiri görmeden bunu saklayayım. Fakir oraya girmezsen iyi olur.
Ne?
Ramazan girme demiş bize.
Ben de zaten tarla yaptım.
Ha, yiyecek sıkıntını giderdin yani. <laughs> Çabuk şurayı kapatmam lazım.
Siz çok yendiniz.
Çabuk şurayı kapatmam lazım.
Oha ama. Neyse. Bu kadar yeterli. Bunlar büyür sabah. Zaten tohumlarım güzel tohumlar. Şuraya.
Piş, piş. Ee, uyudum. Fakir de artık oraya hiç girmez. İnşallah Ramazan'da görmez. <clears throat> Nem nem nem. Nem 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 nem. Kapıyı aç. Piş.
Aman tanrım.
Efendim, hizmetli var. Ne oldu fakir?
Z şey Ramazan yerinde yok.
What? Ne?
Bir bakayım.
Aman tanrım. Ee, ben onu öldürdüm.
Lan, lan gel lan. Seni her yerini yiyeceğim.
Öyle mi?
Uya.
Döverim seni evimde.
Oynama sami kamise. Uya.
<laughs> Ne yapıyorum lan, manyak bir kere öldürdük diye. Ya o ne ya? Ne? Ah, crafting table'a kafamı vurdum. Neyse. Ya bir şeyler oluyor ya. Dur ben bir uyanıp bakayım. Ne oluyor dışarıda acaba? Haydar, bir şey mi oldu? Hav hav hav. Efendim, eve girdi şey şey şey, şey eve girdi. Ne? Ne? Şey şey eve şey işte şey eve girdi. Neydi onun adı? Şey işte şey şey girdi işte eve. Bir saat sonra. Ee, e, şey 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 girdi. Ee, şey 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 girdi. Şey girdi işte. Şey girdi. Şey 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 girdi. Ee, bak bu girdi. Bu bu şey bu. Şey, bu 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 şey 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 girdi. Ee, e, şey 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 e, e, bu şey işte e, şey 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 işte şey işte şey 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 e, şey şey işte e, şey hani hani o vardı ya o e, ezik ay şey şey o işte onun adı neydi? O girdi işte şey girdi. E, o işte o o o o o işte o, o girdi. Şey işte o hangisiydi? O şey işte onu o o şey işte o o o şey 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 işte. Köpek bir saattir boşuna çabalıyorsun. Ben kimin girdiğini anladım. Ramazan! Ramazan öldü ya. Kimin girdiğini hala anlamadım. Bir daha söylesene şunu. Ee, şey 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 girdi.
Fakir.
Beş yıl sonra.
beş saat sonra.
Fakir.
Şey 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 girdi.
Fakir.
Sen bana fakir mı dedin lan? Şey şey girdi, şey girdi. Şey, şey işte, şey şey buldum, buldum, buldum.
Fakir.
Şey girdi, şey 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 girdi, şey girdi, şey girdi, şey girdi.
Ne girdi? Fakir.
Evet, evet. Sen bana fakir mi diyorsun lan? Eşek herif.
<laughs>
Ha, otuz bir tane etim mi girdi? Al ye sen bunları. Neyse ben uyumaya devam ediyorum ya. Seninle hiç uğraşamam. Ama ama şey girdi bak, şey girdi. Şey şey bak şey. Aa gitti.
Beni mi söyleyecektin?
E, e, işte o, işte o. Aa, artık bana inanmıyor. Çalacak hepsi, bütün elmaslarımı çalacak. Al, neyse. Gel buraya seni şapşal. Çalma sahibimin elmaslarını.
Lan.
Creeper! Allah'ım ya Rabbi, bu gürültü ne ya? Çıldıracağım. Aman tanrım. Oh Tanrı'ya şükür evim, evim patlamamış. Köpek. Köpek aferin, herkese de dalıyorsun hayvan gibi. Herkese de dalıyorsun ya. Bak bak. Tam şurası şurası. <gasps> Kendi sadık dostumu öldürdüm. Beş gün sonra.
Of. Bu zengin de hep hep evinden çıkmıyor. Ne oldu abica? Galiba köpeğini öldürdü. Heh, gideyim. Bunun koruması nerede? Neyse. Anam! Hayır. Zengin de öldü. Artık ev benim. Aa, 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 aa. Zaten ondan birazcık elmas çalmıştım. E, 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 e. Artık ben de zenginim. Ay. Huzur içinde yat köpek.